Sevgililer Günü deyince aklınıza sadece çikolata ve güller geliyorsa, bir daha düşünün. Hikayesi çok daha ilginç. Her şey Antik Roma'da, İmparator II. Claudius zamanında başlamış. İmparator, askerlerinin dikkatini dağıtmamak için evlenmeyi yasaklamış. Ama Aziz Valentin gizlice çiftleri evlendirmeye devam etmiş, ta ki yakalanıp 14 Şubat'ta idam edilene kadar. Yıllar sonra, Orta Çağ'da insanlar 14 Şubat civarında kuşların eşleşmeye başladığını fark etmişler. Şair Geoffrey Chaucer, kuşların bu aşkını, insanların aşkına bağlayarak Sevgililer Günü'nü, Sevgililer Günü olarak kutlama fikrini başlatmış. 1. yüzyıla gelindiğinde ise Sevgililer Günü büyük bir ticari güne dönüşmüş. Tebrik kartları, çikolatalar ve çiçekler en çok tercih edilen hediyeler haline gelmiş ve bu gelenek tüm dünyaya yayılmış. Yani, gizli Roma düğünlerinden, dünya çapında romantik jestlere kadar Sevgililer Günü'nün zengin bir tarihi var.